Arkamda bir proje yükselecek dedim. Yaptığım oldu.
Way down in a country town one day, a little old country band began.
Bugün sizlere Ekomagneza'nın yeni çalışma alanını tanıtacağız.
Çok uğraştık vallahi billahi.
Celal Bayar Üniversitesi ve Sipil İnşaat'ın ortak bir projesi.
Çok uğraştık.
Ee, şu anda burada üniversitemizin birkaç kulübü de yer alacak. Biz de Alternatif Enerji Kulübü olarak bundan sonraki çalışmalarımızı bu atölyede sürdürmeyi planlıyoruz.
Gathered round just to dig that rock and roll.
Bu atölye için gerçekten çok mücadele ettik.
Çok uğraştık. Acayip uğraştık. Öyle böyle uğraşmadık.
Gerçekten ya. Gerçekten çok uğraştık.
Fena uğraştık.
Ee, ve inşallah
Bence uğraşmayı bırakmamalı.
üniversitemiz için ve kendi takımımız için hayırlısı olur.
Bence uğraşmalıyız.
Gerçekten çok uğraştık.
Uğraşabiliriz.
Yani öyle böyle değil ya.
Uğraşırsan iyi olur.
Bildiğin uğraştık ya.
Uğraşmak iyidir.
Vallahi uğraştık.
Fena uğraştık.
Vallahi uğraştık bak burada böyle pipetleri falan uğraştık.
It's something all you cats can think about.
Gerçekten uğraştık. Çok uğraştık. Çok uğraştık. Çok uğraştık. Vallahi çok uğraştık. Kestik.
Let's rock and roll.